Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz ve şu an küçük kupa kutusunu açıyorum. Ne gelecek? Yandı karakter mi? Hayır. Barley'in kostümü geldi. Bu da güzel de işimize yaramaz. O arkadaşlar bu arada arka plan çok iyi. Bir de şuradan ben Finx'i açmak istiyorum.
Yalla ya habibi! Let's go!
Değiştir dedim.
Life is a box of brawlers.
Tamam, onu şimdi açarız. iki yüze hemen yaparız onu. Şuradan dolu görev gelmiş bu arada. Şey market. Aynı, değişen bir şey yok markette.
Boombox, baby!
Kostümlere nasıl girdi bu? Şimdi şuradan hemen ben görevleri yapacağız şimdi. O hazine o şeye gelmiş. Aynen. Hazine avı diye bir etkinlik gelmiş. Keşke bir efsanevi çıksa bundan da. Biz şimdi hemen iki yüz krediyi kasarız zaten. Şuradan bir görevleri yapalım. Hmm. Tam şunu yapalım. Ama aşamalı değil. Buradan da tek hesaplaşma. Başka kimi alabiliyorum? Ben en iyisi Poco'yu alayım. Şöyle. Poco'yu aldık şimdi. Hemen Finx, Finx'i açarız. Finx iyi diyorlar bu arada. İyi mi? Siz de yorumlara yazın. O basitler geldi. Hepsini alırız. Arkadaşlar ilk görevi yenildik yani. Hasar ver mi diyor yoksa yok, savaş kazan diyor. O zaman çift hesaplaşmada oynayalım. Bu arada bu şey plan da güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Oha, yeni Finx geldi diye her yerde Finx var. Oyna Bibi. Bir de bizim yanımıza gelene bakın.
Biraz saklanmam gerekiyor. Çünkü yanıma çok kötü gelmiş. Oha. Ya bizim karakter neredeyse hepsini almıştı. Arkadaşlar bu arada Finx çok iyi. Ben denedim de şimdi de alacağım inşallah. Aa, hesaplaşmaya kaldık, her türlü bizde. İkinci olsak da kazanıyoruz. Ama ben ne yapayım bunların arasında. Neyse ikinci olduk. Kötü değil. Buradan görevimizi tamamlamış olduk. Tekrar oyna diyelim. Hı hı. Yine bir Finx. Herkes Finx'i alıyor bu arada. Benim yanıma sen gelmiş. Aha. Al onu. Al onu. Ha? kırk canlıyı da alamıyorsan. Gel gel. Bu arada şurada bir şey yapmışlar. Diken koymuşlar. Oha, Colt bana ultisini bir boşaltırsa ben giderim. Evet. Finx'i öldürüyordum. Arkadaşlar herkese vuruyoruz ama hiç kimseyi öldüremiyoruz. Yanımdaki adam bir düzgünce oynamıyor ki. Oto atmaya çalışıyorum, başka yerlere sıkıyor. Hayır, ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Hayır. Lan niye bizi sıkıştırdınız? Allah Allah. Bizim suçumuz ne? Arkadaşlar bizi sıkıştırdılar. Hep Ender.
Hmm. İyi. Benim yanımdaki çok kötü. Üf, hiçbir zaman iyi gelmiyor yanıma. Al onu. Of, Feng Feng Feng. Oo, çok iyi. Hadi bu takımı yok edek. Evet. Gel buraya be. Hayır, o onu alır. O onu alır. Hayır. Uçtu ya. Arkadaşlar birinci olur muyuz? İsrail, bir de ben bunu ölmemem gerekiyor. Hadi hızlı hızlı. Adamı gelmeden. Al onu. Evet. Arkadaşlar bunu kazandık. Az kalmış, tamam, görevleri hemen bitiririz. Burada çok güzel olmuş arka planı. Burada. Her yeri çok güzel yapmışlar. Yeni bir karakter mi gelecek acaba? Arkadaşlar o bu sefer yanıma Finx gelmiş. Arkadaşlar bu Brawl Stars'ta anca yeni karakter çıkartıyor. O yüzden belli olmaz. Belki çıkartabilirler. Şurada. Al o Juju'yu. Hayır. Neyse bir şey olmaz. O Edgar orada ölür. Benim de Wi-Fi'de sıkıntı var. Ya gelme bana. Kaçtım son anda, yoksa görev yapamayacağız. Evet tamam. İkinci olduk. Çok iyi.
Bu arada orada on üç savaş kazanırsam bin veriyor. Ben bugün onu yaparım videodan sonra. Yine yanıma Finx geldi. A- aynı Finx. Tekrar oyna dediğim için. Şuradan hemen bir gidelim. Al onu. Spike oynamıyor gibi yapıyor ama oynuyor. Ya Finx iyi oynasana, sen normalde iyisin. İyi bir karaktersin. Adam çok kötü oynuyor oynuyor. Arkadaşlar ben şurada bekleyeceğim. Ne yapayım? Poco ile oynuyorum. Çok da almayacağım aralarını. Hala beş takım var. Şu bir dörde inse. Orada kapışıyorlar. Gel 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 gel. Hadi beleş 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 beleş. Hadi hesaplaşmaya gidelim. Evet hesaplaşma.
I like big boxes, and I cannot lie.
Yes, yine yaptım yapacağım ya. Gittim orada iki adam aldım. Çok iyiydi bu arada. Video biraz uzun olabilir.
Let's get this party started.
Geldim.
Like, hey, you broke my guitar.
Öl hadi. Tamam. Dislike attırdı. Keşke bir kostüm verseydi. Aa, gizemli. Hadi karakter. Hayır arkadaşlar, beş yüz altın. Hemen şu yüzlüğü de alalım.
Life is a box of brawlers.
Açamıyoruz ki. Neyse şuradan hemen görev yaparız. Bu arada gelen kutusuna bir ödül gelmiş. Arkadaşlar anca gizemli geliyor. Bir şey çıkmıyor ama. Hı.
Give me a beat. I like big boxes, and I cannot lie. Let's rock. Rocket Field awesomeness.
Ya ne yapıyorsun Finx? Her zaman benim yanımdaki Finx'ler kötü oluyor. Şurada bir yerde şey yapsam mı, beklesem mi? Bilmiyorum. Neyse şurada bir yerde bekleyelim. Sen de git adamlara dal. Ben burada Poco'yum zaten. Zar zor görev yapıyoruz.
Oh, gelmedi.
I like big boxes, and I cannot lie.
Lan ben niye dislike? Belli etme yerimizi.
Whatever.
Gel. Bizi alaman ki.
Wow, I got a bone to pick.
Aldı beni, kaç.
I like big boxes, and I cannot lie.
Hala beş takım var. Evet, yanlış. Oy altı yüz daha. Lan oğlum anca niye beş takım var? Ya biz kesin bir dördüncü olacağız ya. Gel buraya Piper, evet. Hadi bir hesaplaşmaya kalalım. Hayır, ölmeyelim ölmeyelim. Yes. Hesaplaşmada canı çok fazla. Bir özel gücüm gelse. Neyse, neyse dislike'ımızı da attık. Bir beş yüz daha kazandık. Olur mu? Evet. Şimdi Finx'i açabiliyoruz. Arkadaşlar Finx hayırlı uğurlu olsun. Çok iyi. Normalde ben şey Leon'u açacaktım ama sizin için Finx'i açıyorum. Şimdi açtım yani. Ne kadar basabiliyorsam Finx'i basayım. Kaç? sekiz. Zaman yolcusu mu daha iyi yoksa kaçış yok mu daha iyi? Bence ikisini de alalım, hangisi iyiyse. Ona bir bakarız, deneriz. Şimdi bir maçta Finx'i deneyeceğim. Kesin kalkan yani. Kalkan her karakterde de çok önemlidir. Aha, bayağı bir paramız gitti. <laughs> Hadi Finx iyi ol inşallah. Şurada
I like big boxes, and I cannot lie.
Bir kostümlerine bakayım. Kostümleri yok. Aynen kostümleri satın alınıyor çünkü. Şuradan bir gelen kutusuna bakalım. Bu ne ya? Ben de bir şey zannettim. Arkadaşlar bir maçta Finx'i deneyelim. Sonra bitireyim. Hazine avı diyor. Bu ne? on hazine toplayan kazanır mı? Biz en iyisi tek hesaplaşma oynayalım. Bir savaş yapacağım Finx'i denemek için, sonra kapatacağım. Öbür videoda da Finx'i yüz kupa yapmaya çalışalım. Oy. Finx bayağı iyi ya.
Hides the predator within.
Yalnız biraz yavaş vuruyor. Şu ortadakileri bir alsak hiç anlamaz. Uf arkadaşlar. Çok iyi vuruyor.
You are history.
Bir de Arap bu Finx. Almam gerekiyor bunu. Oy tek de. Arkadaşlar Finx çok iyi. Ben bununla bayağı bir kupa basarım gerçekten. Uf, çok iyi.
يلا يا رجالة.
Ya hep ender. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.